Bolu Milletvekili Yüksel Coşkunyürek, Deri OSB arıtma tesisinde incelemelerde bulundu. Coşkunyürek, tesisteki incelemelerin ardından yaptığı açıklamada, tüm şeffaflığıyla arıtma tesisini incelediğini belirterek, 10 Kasım'da değerlendirilen arıtmadaki tüm değerlerin istenilen seviyede olduğunu gözlemlediklerini belirtti. Çaydaki suyun neden koyu olduğuna da açıklık getiren Coşkunyürek, bazı çevre platformlarının suyun koyu olması nedeniyle su arıtılmıyor algısı yaptıklarını, sorunun arıtma değil, arıtılan suyun can suyu ile seyreltilmesi gerektiğinden kaynaklandığını vurguladı. Ulusu çayına can suyu bırakmayan ASKİ'ye yaptıkları tüm girişimlere rağmen ASKİ'nin kendilerini dinlemediğini belirten Coşkunyürek, ASKİ'nin çaydaki suyun koyu akmasına sebep olduğunu söyledi. Çevre platformuyla beraber dericilerin yeterli arıtma yapmadıklarına dair iddialar ortaya atan CHP Bolu Milletvekili Türker Ateş'e de konuşmasında seslenen Coşkunyürek, Türker Ateş ve bütün CHP'lileri arıtmadaki durumu kendi gözleriyle gözlemlemeleri için Gerede'ye davet etti ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na ulaşsınlar, vermeleri gereken can suyunu Ulusu çayına bıraksınlar dedi. Gerede Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ersin Kaşka ise inceleme esnasında oldukça sert ifadelerde bulundu. Kaşka, senede 2-3 gün Gerede'ye gelmekle, çay temiz değil demekle Gerede'yi sevmiş olmuyorsunuz. Okuluna destek vermediğiniz, istihdamına destek vermediğiniz, hiçbir katkınızın olmadığı ilçeyi Türkiye'ye ve dünyaya yanlış tanıtmak Gerede'ye düşmanlıktır dedi.
Arıtma tesisini gözlemlediniz, baktınız, işte nasıl arıtıldığını gördünüz, suyun çıkış noktasını gördünüz. Tabii burayla ilgili bazı spekülasyonlar da var Gerede ilçesiyle alakalı. Sizler ne gördünüz? Sizler açıklayabilir misiniz?
Dericilerimiz bir karar aldılar. Dediler ki bize yeni bir arıtma tesisi gerekli. 6000 metreküplük şu anda üzerinde durduğumuz ve gözetlediğimiz bu tesisi yaptılar. Tabii ki buraya Sanayi Bakanlığımız çok düşük faizli ve uzun vadeli krediler vererek destek vermiş oldu. Ama yine ödemesini derici kardeşlerimiz yapıyor, yerine getiriyor. Şimdi burada zaman zaman farklı platformlar adındaki insanlar konuyu bilmeden, işin içerisinde olmadan bir sermaye düşmanlığı içerisinde hareket ederek buranın arıtmasının yeterli olmadığı ve çevreyi kirlettiği konusunda açıklamalarda bulunuyorlar. Kamuoyuna ve ülkemize yanlış bilgi veriyorlar. Çevre Bakanlığımızın belirlemiş olduğu tablo 12'deki değerlerin yaklaşık 10 tanesinde, toplamda 10 tane değerde istenen değerleri yakaladığını görmekteyiz. Hatta bazılarında yani ulusal değerlerin, uluslararası değerlerin bile üzerinde burada arıtma yapıldığını ölçmüş olduk. Şu anda Çevre Bakanlığımız burayı sayı sistemiyle takip etmeye başladı. Henüz resmileşmedi iş ama sayı sistemi, ama şu anda takibi yapılıyor ve buradan çıkan suyun anlık ölçümü Çevre Bakanlığı tarafından denetleniyor ve arkadaşlarımız da burada kendileri de zaten sürekli bunu takip ediyor. Hiçbir zaman burada arıtılmadan bir suyun Çevreye bırakılma imkanı yok. Şunun da altını çizelim. Şu anda eski tabakhane dediğimiz alanda hiçbir çevreyi kirleten işlenti yapılmamaktadır. Yani tüm buradaki deri imalathanesindeki arkadaşlarımızın atık sularının tamamı burada toplanmakta ve tamamı buradan aratılıp alana bırakılmakta, çevreye bırakılmakta.
Temiz bir
Temiz olarak. Fakat şimdi bu arıtılmış suyu biz en kaliteli arıtılmış su olarak görsek bile mutlaka renkli görüyoruz. Yani koyu renkte çıkmış oluyor bu.
Evet, bunu da biz soracaktık sana.
Şimdi bu koyu renkte çıkan suyu vatandaşlarımız gördükleri zaman ya bu su yine arıtılmıyor, çevre kirleniyor diye yaygara kopartıyorlar. Buradan tekrar duyuruyorum. Şimdi koyu değerlerine baktığımız zaman buranın 250 olması gerekirken son ölçümler 120 değerli arkadaşlar.
Çok güzel bir rakam.
120. 250 olması gerekirken.
Yarısı neredeyse.
Evet.
Azot değerine bakıyoruz. Olması gereken rakam 120 iken ölçülen rakamlar 70 ve 80. Bu yüksek oranda bir arıtmanın burada yapıldığını göstermektedir. Buradaki temel problem nedir? Arıtılıp da deşarj edilen suyun can suyu ile seyretilmesi gerekiyor ve doğada ona göre doğal yoldan akıtılması gerekiyor.
Can suyumuz mu az Sayın Vekilim?
Can suyumuz nereden geliyor bizim? Ulusu Dere dediğimiz dereden geliyor. Fakat biz geçmişte Ankara içme suyuna Ulusu Deresi'nin büyük bir kısmını tahsis edildiği için bakanlık tarafından maalesef defalarca belirtmemize rağmen ASKİ yöneticileri can suyu bırakma noktasında bizleri dinlemiyorlar ve bu suyun renkli olarak akmasına sebep veriyorlar. Yani buradaki temel sorun, şu andaki temel sorun can suyunun yok denecek kadar az olması. Ben buradan sesleniyorum. Milletvekili arkadaşım Türker Ateş de zaman zaman burada bu tür açıklamalar yaparak buranın kirli su attığına dair beyanları oldu. Ve platformların beyanları oluyor.
Davet ediyor musunuz buraya Sayın Vekilim?
Ben buraya davet ediyorum. Bütün CHP'li yöneticileri de davet ediyorum. Lütfen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na ulaşsınlar, söylesinler ve Ankara içme suyundan vermeleri gerektiği olan, bakın fazlasını da demiyoruz, vermeleri gerektiği zorunlu olan can suyunu da dereye vermelerini, onlardan talep etmelerini ben sizlerin aracılığıyla kamuoyuna duyurarak istirham ediyorum.
Zorunlu olan. Can suyu.
Eğer çevreye bir katkı vereceklerse ASKİ ile görüşülsün, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ile görüşülsün ve bu suyun seyretilmesi için gerekli olan suyu bıraktırsınlar.
Baklaması yapılıyor. 10 birim üretiliyordu. Yine 10 birim üretiliyor şu anda. Belki 15'e, 12'ye, 13'e çıkmış olabilir. Ama bir arıtmayla alakalı hiç arıtma yoktu. Sayın Vekilim biraz önce bahsettiği şekilde borularla buraya kadar getirebiliyorduk. Yani şu an seyreltilmemiş haliyle diye tabir ettiğinin %10'u kadar bile arıtma yoktu. Yani bugün şikayet etmekten ziyade aslında destek olmamız gereken el birliğiyle, eğer istihdam, eğer katma değer, eğer bir taşıyıcı sektör olarak görüyor isek el birliğiyle toplu kümeleşmiş ve incelemesi de kolay olan, denetlemesi de kolay olan bir yerde hepimizin el birliğiyle destek olması gereken bir mesele olarak görüyoruz.
Gerede'yi sevmek bir iddiadır. Senede sadece 3 gün ya da 4 gün bir hafta Gerede'ye gelerek Gerede'nin yanlış reklamını ve yanlış tanıtımını yapmak değil. Gerede'yi sevdiğimizi iddia ediyorsak mutlaka ve mutlaka bu iddianın altını doldurmalıyız.
Giriş öyle yapın. Güzel cümle güzel.
Bir hafta 10 gün geldiğimiz yere hiçbir şekilde katkı bırakmadığımız, okuluna destek olmadığımız, istihdamına destek olmadığımız bir ilçeyi eleştirmek ya da Türkiye'ye, dünyaya yanlış tanıtmak Gerede'ye düşmanlıktır. Bunun da altını çizmek istiyoruz Sayın Vekilim.